Yine acı yine dert yine keder anneciğim, inan ki bu çok farklı. Elleri dolmuş yarim, elleri tutuyor başka piçin elini, kaldıramıyorum lan dünyanın çilesini. Gözleri harbiden çok içten bakıyordu, lafta değil mi işte, hani çok seviyordu. Sözde benim için o her gece ağlıyordu, en son gördüğümde ben kahkaha atıyordu. Kahpe dünyanın kahpe insanları var tabi, seviyorum sözleri çok boşmuş anladım ki, hele o gülüşleri böyle bağladı beni. Terk edip gitmeseydi varlığı yeterliydi. Param yok, pulum yok, zengin değilim evet, aslan gibi yüreğim vardır ama siktir et. Sevenin ahı bak tutacak bir gün elbet. Hadi sen git şimdi başka kalpleri fethet. Herkesten her şeyden nefret ettim sayende, sevdim ben tek suçum bu muydu söylesene. Yalanı dolanı kattın sen sevgimize, tövbeler olsun ki bir daha sevmem ben de. İlk gülüş son ölüş gibiydi hikayemiz, sen yoksan inan ki vardır bir sevenimiz. Mutluysan ne yapalım, mutluluklar dileriz, Allah'a emanet deriz, çeker gideriz. Lay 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 lay.